Efendim, depreme karşı bu güçlendirme meselesine ilişkin e, bir başka haber getireceğiz karşınıza. Bu kez kiracıları ilgilendiren bir haber bu. Şöyle söyleyeyim, şimdi yaşadığı ev riskli çıkan ev sahiplerinin kentsel dönüşüme dair neler yapabileceklerini, haklarını haftalardır ekranlarınıza taşıyoruz. Peki ya yaşadığı ev riskli çıkan kiracı ne yapabilir ya da ne yapmalı? Ya da yapabileceği bir şey var mı? Bakın birçoğu ev sahibi olmadığı için hiçbir hakkı olmadığını düşünüyor. Öyle ya, ben ev sahibi değilim diyor. Ben ne yapayım, ne, ne yaptırabilirim? Oysa öyle değil.
Şu an için e, haklarımı bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Yok, hiçbir şey bilmiyoruz. <laughs>
Birçok kiracı yaşadığı evlerden tedirgin ama hem kiraların yüksekliğinden hem de hiç hakları olmadıklarını düşündüklerinden hareket edemiyorlar. Oysa riskli evlerde oturan kiracılar haklarından habersiz.
Kiracılar risk analizi yaptırmak üzere başvuramazlar. Maliklerin başvurması gereken bir yöntem mülkiyet hakkına dayalı olarak. Fakat kiracıların veya Şehircilik Bakanlığı'na bunu bildirme, ihbar etme gibi durumları söz konusu olabiliyor.
Deprem riski olmayan tabii yapılarda oturmak istiyoruz.
Ev sahibi gibi kiracılar da riskli yapı kararı kesinleştikten sonra evi tahliye etmek zorunda.
Kiracı eğer bu konuda mal sahibi tarafından e, yıkım kararı e, elinde evrak ulaştığı takdirde e, belediye altmış gün sonrasına otuz günden e, fazla olmamak kaydıyla bir ek süre verir.
İşte bu belirtilen süre içerisinde evden çıkmazsanız elektriğiniz, suyunuz, doğalgazınız ilk etapta kesiliyor. Ardından kolluk kuvveti desteğiyle tahliye edileceksiniz.
Yani o zaman bulabiliriz büyük ihtimal.
Kesinlikle yeterli değil.
altı ay gibi bir zamana ihtiyacı olabilir.
Nerede oturulması gerektiğine dair e, araştırma yapmak gerekiyor.
Peki tahliye kararıyla kira sözleşmesinin durumu ne oluyor?
Eğer o bina riskli bir yapıysa ve yıkılması gereken bir yapıysa ve bu nedenle tahliye edildilerse artık sözleşmeleri fesholur.
Yani aynı şeyi yaşadık biz. Belediyeden tabii yıkım kararı geldi. Ee, ondan sonra boşalttık. Yani bir an evvel başka bir eve taşındık.
Kiracılar tahliye edildikten sonra depozito iadesi alabiliyor. Ayrıca riskli yapıdan çıkan kiracılar için bir ay kira desteği veriliyor.
Tabii burada kiracıların mağdur olmaması için İstanbul'da yedi bin T L'lik bir kira yardımı, Ankara, Antalya, İzmir ve Bursa gibi illerde altı bin T L, diğer büyük şehirlerde ise beş bin T L'lik bir kira yardımı söz konusu.
Ya kira yardımı yedi bin lira için yeterli sayılabilir.
Kişiye göre, aileye göre değişebilir.
Yeni yapılara geçilmesi lazım.